Sinem Kobal bakın ne istiyor. Hamileliğinin üçüncü ayını geride bırakan Sinem Kobal'ın protein ağırlıklı beslendiği ortaya çıktı. Kız çocuk sahibi olmaya hazırlanan oyuncunun Milliyet'in haberine göre bu süreçte et aşerdiği öğrenildi. Kobal'ın eşi Kenan İmirzalıoğlu'na mekanlardan sürekli lokum ve kafes sipariş verdiği konuşuluyor. Geçtiğimiz haftalarda kayınvalidesinin üzerine titrediği konuşulan Sinem Kobal beslenmesine bir hayli dikkat ediyor ve et aşerdiği ortaya çıktı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.